Vay be, iki Lenore.
<laughs> Evet.
Hiç tahmin etmezdim biliyor musun? Sürekli söylüyorlardı. Lenore abla, Lenore abla. O sen misin? Diyordum kim bu Lenore?
<laughs>
Gösterin bana falan. Baktım, sonra bir baktım izliyorlarını.
Ya.
Sarıyor. Ben de bayağıdır oynamıyorum. Eğimim için şu an herkesten özür diliyorum. İlk olarak senden Sezen'im.
Estağfurullah, ne özrü.
Sezen, Sezen.
Heh.
Burada var ya bir burger yapacaksın. Sonra coleslaw, salata, sushi. Hepsini birlikte gömeceğiz burada gerçekten.
İdeal date değil mi?
Evet. Sushi date ya. İdeal date dediğin sushi date o.
Ben hiç sushi yemedim.
Ciddi misin?
Evet.
O zaman Ankara'ya geldiğinde ne yapacağımız belli oldu. Sana yiyeceğin en güzel sushi yedireceğim ben. Ha bir de CTRL CTRL yapıyorlar ya.
Hı hı.
Seni gidi eşek.
Here! Cat!
Ya kutuya falan çıkmış ya. Sen orada kutunun üstünde, haberin olsun.
Still in sight.
Yukarıda. Ya hala burada adam.
Ben bir tık tehlikeli işler yapıyorum.
Ha, gördüm seni.
<laughs> Gizli gizli.
Gizli gizli.
My ult's ready. Here we go!
Bence beni beklemezler bunu.
Base'den gelecek biri.
It's you and me.
Şey <laughs> rica ederim.
Aa, teşekkür ederim. Beni öldürüyordu gerçekten.
Reloading.
Allah.
Target down. <sighs> My ult is ready. Back like I never left.
Kaçayım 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 kaçayım. Kaçtım. Teşekkür ederim, hayata döndüm. Yapamadım.
Geliyor, arkamızdan geliyor Sezen. Korumaya çalışıyorsun.
Dur dur. Nerede?
Get out of
Aldım aldım.
Teşekkür ederim.
right here.
Rica ederim. Ha! Bir tanesi arkalıyor.
Have one of these.
Hah, aldı. Aklım çıktı.
Refreshing.
Skin getiriyorlar, 50 bin tane map getiriyorlar ama şu client'ı bir türlü düzeltmiyorlar ya.
Brimstone, remember your screen isn't frozen. It's just locked. And no, down.
Onun yerine yeni kostüm, Lux yeni skin.
<laughs> Oo, çubuğun da çok güzelmiş.
Bak şimdi ben mi? Ne güzelmiş.
Hangisi? <laughs> Çubuğun da çok hoş.
Here.
Teşekkür ederim.
Merdane.
Sen kutsayım mı?
<laughs> Şövalyeliği kabul ediyorum. Ha, çok güzel.
Bak şöyle ikimize de var ya, kafa sallıyor, dans ediyorlar.
Aa, öyle mi oluyor?
Evet. Bak kafa sallıyor değil mi?
<laughs> Evet. Y'ye basınca da çok tatlı ya.
Böyle mi kurayım?
Aynen.
Placing alarm bot.
One enemy remaining.
Aa, zaten bir tane kalmış.
Placing swarm grenade.
Seni koruyacağım.
Spike plant.
Kahramanım. Bir dakika şuna cevap vereyim.
<laughs> Hı hı.
KOCAM WAR. Büyük harflerle ama. <laughs>
<laughs> Çek elini omzumdan.
Last round before the switch.
Spend your cash. Don't.
Ya ikimiz de isim aynı ya. <laughs> Karıştırıyorlar bence.
Kendi kendimize konuşuyormuşuz gibi.
Aynen.
<laughs> Ya şimdi bir espri yapardım da şimdi linçlenmek istemiyorum ya.
Olur emine. Ya.
Bahçeye köpek <laughs> lazım falan, şaka yapıyorum.
O ağır olur ya.
Arkadaşlar bu bir şaka.
Şaka kanka.
Arkadaşlar bu bir şaka.
Kocam var. Replik sonsuza kadar sürecek.
Have a kit.
Aynen kanka midden geliyorum.
B.
Spike planted.
Ama güzel oyna oğlum.
Sus bakayım. Senin küçük eşek.
<laughs> Sen küçük eş.
<laughs>
Drop in a smoke.
Leveline bak ezik.
Aa, one way attım yanlışlıkla.
Sezen senin için saygılı davranacağım ve toksiklemeyeceğim.
Geliştiremeyen ezik.
İstiyorsan toksikleyebilirsin.
Ne diyorsun be? Senin annen nasıl oyun oynamana izin veriyor?
Uniquely not working for them.
Söyle bakayım bana bir.
Levelimi görmedin galiba. Olur.
Oy çok iyisin. Gel barışalım. <laughs> Barıştık. Silahını aldım. Aa, silahınız ne güzelmiş. Tokuş mu? Değiş tokuş.
Değiş tokuş yapalım. Biraz seninkiyle oynayayım. Silahla yani.
Beni
<laughs>
<laughs> aslında kötü bir fikir değil biliyor musun?
O sıra bizimkiler ne?
Yanaklarım yanmaya başladı şu anda.
<laughs>
Koşa koşa geliyor. Helalsin.
Teşekkür ederim.
Spike down mid. Enemy.
Mid'de Claw var.
Hadi ya.
<laughs>
Ölecek mi artık?
Last player standing.
Hala geliyor.
<laughs> Ölecek mi artık?
Oğlum.
<laughs> Bir de gözü.
Nasıl böyle eşektiniz
Last
My ult is ready.
var?
Allah'ım.
round in the half.
Ne diyorsun Reyna, ne diyorsun?
We cannot keep up.
Ne oldu?
Anlam var mı?
Ne var mı?
Ne?
Anlam.
Ha?
Hiç atsana kanka.
Neyi atayım?
Anlam. Ben de sana.
Ne?
Anlam.
<laughs> Anlamıyorum. Nasıl yani?
Roll for initiative.
Vandal diyormuş. İlk saatte o kadar anlamıyorum ki. O Vandal öyle bir söylüyor ki.
Aba.
İşte böyle.
Aba vandal atar mısın? Aba. Sadece.
Last player standing.
Amına koyayım görmüyoruz mu?
Long.
Yarram.
Bağırma bağırma.
Yarak mı? Tövbe tövbe tövbe.
Switching sides.
Prepare yourselves. We fight once again.
Reyna bir şey soracağım ama bağırmadan cevap vereceksin, tamam mı? Anlaştık.
Oldu bir dakika.
Dur sikine bakıyorum, dikkati dağıldı.
<laughs>
Söyle.
<laughs> Şimdi tam dikkatini.
Bak.
Söyle.
Yaşın kaç?
13.
Hadi ya.
Çok büyükmüşsün.
Sage ne haber? Saçların çok güzel be. Bir şey diyeyim mi?
Küpe linki var mı?
Track them down.
<laughs> Sadece gitmemizi istiyor biliyor musun? Başka hiçbir şey istemiyor.
Sage'in olayla hiç sıfır alakası.
Scanning ahead. Spike.
Orada.
Allah'ım göklerden bir tane jet indi. Oy bıçağa bak. Çok çirkin. <laughs> Helal.
One enemy remaining.
Do not fight us.
Ki oldu bunu öldürürüm, onun bana kim besleyecek?
Gel. Aa 20 de olsa bir can verirsin be. Ha?
20 can için mi heal margin?
Niye?
80 vurdum oraya.
Amına koyayım gözüm görmüyor ya.
Al işte. Adam bir body'ye vurdu beni.
Atıldı.
Hayır.
Bittiler.
Adın ne bakayım senin?
Sana ne?
Hasan Can.
Ya naz mı yapıyorsun? İnanılmaz.
Tamam. Ya beni bloklarsan öyle ölürsün.
Sana kötü bir haberim var.
Bak ben gene duvar arkası elseydim ananı sikerim bundan ya.
Seni öldürmesin ulti açtım. Ve adam kaçtı.
Sana kötü bir haberim daha var.
Oğlum yeter artık. <laughs> Öl artık. Öl.
Ya gelmiş ya.
Kurt adam Cemil.
Takımı öldürdün Flo.
Last player standing.
Oğlum kurtu öldün.
Spike down A.
Harbiden
Ah lan.
Sadece dümdüz tarıyor ya. Yaptığı hiçbir şey yok.
Bence vururdun ya.
Morurdun ya.
Switching sides.
Morurdun ya kanka ya. Ay pardon. <laughs>
Ne yapıyor? Reyna'nın götü güzel ama şimdi dikkatini dağılması normal. Konuşamadım bak Reyna'nın götünden bahsederken.
Evet. Bak yine konuşamıyorsun. <laughs>
One enemy remaining.
Be at peace.
Çok iyi.
Clutch.
Yapma.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Ya siktir git adamlar A be.
Opponent killed.
Adamlar A giriyor git.
Spike planted.
Ne var sen?
Bunlar random şey yapıyor ya.
Sage vurur ya.
One enemy remaining.
Bak.
<laughs> Kurt yine attı.
Benim aşağı atayım mı?
Grenade! Satchel out. Satchel out.
Seni aşağı atmaya çalışıyorum.
Biri yardım etsin artık.
Son nasıl yalan?
Eyse ölsene piç. Otur sen.
Otur otur
Hani çözseydiniz o sırada.
Aynen.
Al.
Oturdum kanka.
Ya siktir git.
Ya.
Beyler bir şey soracağım.
Hepimizin kadın olması çok.
Sorayım mı? Şimdi bende bu vandal var ama mağazamda kaos vandal var. Ne yapayım?
You are in our way. She deserves it.
Ne olacak?
Ne? O minnoş desem var ya. Ha o bunu bana atsana ya.
Niye birden prensese döndü?
Niye prenses gibi konuşuyorsun?
Teşekkürler, alayım ben sana. Ama çok tatlı değil mi?
Ya evet.
Değil mi aşkım, çok tatlı.
I must stop their Reyna.
Y'ye bas, çok güzel hareket ediyor bak.
Evet biliyorum biliyorum, çok tatlı bu.
<laughs>
Aa, Q bastım, Q'm gitmedi. Hala duruyor Q şu an.
Allah Allah. Nasıl olabilir böyle bir
Rito
Özelliği kullandım, özellik
şey?
görmeden çabuk gizli bir bilgi.
gitmedi. Hala basabiliyorum özellik.
Gizli bilgi, Rito'ya gösterme.
Sakin.
Ablama diyeyim, abime diyeyim. Hanginiz kızsınız, hanginiz erkeksiniz?
Kaşı.
Sence ben erkek miyim?
Tamam. Pardon. Tamam abla.
My ultimate is ready.
Yoru geldi. Arkanızda.
Three down.
Arkanda. Abi o asa da çok güzel ama o asada da keşke o
Ha, bana mı geliyorsun?
Hı hı.
minnoş şey çıksa.
Bunda mı?
Y'ye bassana bir Sage.
One enemy remaining.
Heaven'dayım.
Çok, çok tatlı.
Last player standing.
Dostum sen beyler falan diyordun maçın ilk dakikasında oğlum.
Hangisi sensin?
Ben Fade'im.
Your duty is not
Aa, Fade'deymişim.
I'm up, I'm up.
Ben kendim Fade sanıyorum.
Ya ben 11 yaşındayım ben.
Klonmuşum. Ent ent.
Beyler.
Here. Reloading.
Last player standing.
Mermim yokmuş amına koyayım.
Helal be.
Aa, çok cringe oldum ama ya, yapmasın.
Bu şey kalkanla geziyordum hep de. Ah.
Evet, nerflü haline denk geldim. Gerçekten dünyanın en kötü şehri, bir de dereceliye de getirmişler onu.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Reyna önüme hep vandal attı.
Hı.
<laughs> Ben Spectre çekmiştim, ona Spectre verdim.
<laughs> Ya. Fark ettim acaba.
Ama ses basmadım bu maç değil mi?
Efendim?
Bu maç ses basmadım ben değil mi?
Yo.
No peeking.
Allah Allah.
Girdi. Felicia vardı. Evet.
Ben şimdi bak Reyna'yı izle. Bak şimdi.
<laughs> Yanlış Lenore. Yanlış Lenore, yanlış Lenore bu. <laughs> Evet anlıyorum. İki tane.
İki tane var evet.
İki tane var.
Allah'ım.
Allah'ım. Dur şimdi dur beni arıyor.
Ya biri mi arıyor seni şu an?
Her şey Reyna bakıyor ya.
He. Beğendi herhalde <laughs> elindeki her şeyi atıyor.
Şerif mi? Şerif atıyor bu.
Bakışa gel gel mi demek istiyor?
Ne bileyim bir şey yapıyor ama.
Aa, klasiğini de aldı gitti. Bir de şuradan girelim. Özür dileme ya, ne olacak oyun.
Bence buradan çok bakıyorlar. Yani niye özür diliyor?
Oyun alt üst olsun. Gel bir de benimkini dene. Bunun kadar güzel değil ama şeye, kıyafetine yakışıyor. Hayır ya, dönemedim. Helal.
Teşekkürler. Al sana at. Seni beğeniyor artık.
<laughs> Ya. Bence Lenore'ları karıştırıyor ya.
Ya da skinleri karıştırıyor.
Evet. Bak şu an sana bakıyor onu istediği için.
<laughs>
<laughs> Bak gelecek.
Atıyor. Ha yere at.